İnsan hatadan, nisyandan, isyandan kurtulmak imkanı yok. Şu hallerimizi düşünmeliyiz. Hata bizde. Ha. Ama gel nefse kabul etti şimdi. Kusuru kabul eder mi? Daha senin gibi ne Hint'te var ne Yemen'de. İşte buraya nasılsa rahmet ilahi seni bir zembinden indirmiş. Daha başkasına söylemeye lüzum yok. Eğer sende böyle bir kanaat varsa, bende böyle bir kanaat varsa hapı yutmuşuz demektir. Enaniyeti okşayacak şey bizde mevcut ise kendimizi beğenmek, herkesi horlamak bir marifet ise bu halde bize mal olmuş, hal olmuş bir vaziyet varsa başkasına ayıplamaya hiç şeyimiz yok. Evvela kendi vaziyetimizi ıslah etmemiz lazım.